Merhaba arkadaşlar. Araştırmalarım hız kesmeden devam ediyor. Gurme tekrardan açıklama yapmış galiba. Anlaşmalar devam ediyormuş. İki haber sitesi aynı haberi paylaşmış. Yani iOS on sekiz gerçekten bu zaman dilimine kadar en büyük yazılım güncellemesi olacak. Habere bakalım. Yani haberde denildiği gibi iOS on sekiz şimdiye kadarki en büyük güncelleme olacak diye başlık atmışlar. Yani yapay zekada gerçekten büyük bir iyileştirme olacakmış. Ve en önemlisi ana ekran büyük değişiklikler geliyor demiş. Yani bu hem bildirim paneli hem kullandığımız ikonlar tamamıyla değişecekmiş. Yani özellikle müzik alanında yapay zeka daha ön plana çıkacakmış. Yani, e, iOS on sekiz gerçekten, e, beklenenden daha büyük bir güncelleme olacak. Yani iki saat önce paylaşmışlar, dokuz saat önce paylaşmışlar. Yani, e, farklı haber kaynakları da aynen haberleri paylaşmışlar. Yani gerçekten iOS on sekiz beklenilenlerden daha iyi olacağını söyleyebilirim zaten. Yani on altı serisine daha özgün, daha akışkan bir yapay zeka ile gelecekmiş, öyle diyorlar. Şansımı on altıda da deneyeceğim, eğer bir aksilik olmazsa tabii. Takip desteklerinizi bekliyorum.